Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Bu meditasyon, hayatın yoğun ritminde kaybolduğunu fark eden, kendi iç alemiyle yeniden bağlantı kurmanın özlemini çeken sizler için hazırlandı. Günlük telaş içinde bazen durup sakin bir nefes almayı unutuyoruz. Oysa bu unutma hali kötü bir alışkanlığa dönüşebilir. Bunun sonucunda ben hayatta ne başarmak istiyorum diye sormadan aylar ve hatta yıllar geçirebiliriz. İşte bugün sevgili mistik yolcu, bu sorunu kökünden çözmek için seninle bir meditasyon yapacağız. Lütfen bu meditasyonu 21 gün boyunca aksatmadan yap. Böylece bu hayati öneme sahip soru bilinçaltında yer edecek ve zaman içinde yanıtlar sana gelmeye başlayacak. Basit bir farkındalık meditasyonu ile çalışmamıza başlayalım. Öncelikle rahat hissettiğin bir pozisyonda yatağa uzan. Yatakta sırt üstü, kolların iki yanda serbestçe uzanmış vaziyette meditasyonu yapabilirsin. Yerine iyice yerleştikten sonra gözlerini kapat. Dikkatini yatakla temas ettiğin yere yönlendir. Tüm vücudun rahat, seni destekleyen zeminle arandaki güvenli teması hisset. Ve tüm bunların altında duran yeryüzü seni sakince tutuyor. Vücudun, aklındaki düşünceler, gönlünden geçen duygular, hepsi tüm ağırlıklarını dünyaya teslim etmiş vaziyette.
Şimdi dikkatini nazikçe nefesine yönelt. Burnundan yavaşça ve derin bir nefes al. Göğsün ve karnın havayla dolarak şişsin. Ve ağzından yine yavaşça vererek serbest bırak. Bu rahatlatıcı nefesi bir kere daha tekrarlayalım. Şimdi bir kere daha derin bir nefes alıp verelim. Ardından nefesin doğal ritmine dönmesine izin verelim. Nefesin doğal akışına dönmesini seyret. Göğsünün tatlı bir uyumla yükselip alçaldığını ve burnundan geçen serin havayı fark et. Düşünceler başka yöne kayarsa bunun son derece normal olduğunu kendine hatırlat. Onları nazikçe serbest bırak ve odağını yeniden nefesine yönlendir. Her nefes alışında bedenindeki sakinliğin yayılmasına izin ver. Her nefesle biraz daha huzurla doluyorsun. Şimdi bedenimizi baştan aşağıya taramaya başlıyoruz. Başının tepesinden başlayarak alnını ve şakaklarını fark et. Orada bir gerginlik hissediyorsan, nefes verdiğinde bu hislerin çözülüp aktığını hayal et.
Dikkatini yavaşça çenene kaydır. Bu bölgenin yumuşamasına izin ver. Dikkatin şimdi omuzlarına insin. Nefes verirken omuzların biraz daha gevşeyip aşağı doğru düşüyor. Kolların ve ellerin tüm ağırlıklarını bırakıyor ve iki yanında rahatça dinleniyor. Her nefes aldığında göğsünün nasıl tatlı bir uyumla genişleyip daraldığını gözlemle. Karnının nefesle birlikte yumuşacık bir şekilde genişleyişini ve ardından nazikçe geri çekilişini izle. Şimdi dikkatini sırtına, bel bölgene, kalçalarına ve baldırlarına yönlendir. Buralarda herhangi bir gerginlik fark edersen, nefesinin rahatlatıcı etkisiyle akıp gitmesine izin ver. Şimdi sırtının yatakta değdiği alanı, seni yumuşacık bir şekilde dünyaya sabitleyen topraklayıcı hissi fark et. Bir derin nefes daha al ve yavaşça verirken son kalan birkaç damla gerilimin de vücudunu tamamen terk ettiğini hayal et. Şu anda tamamen arınmış bir şekilde huzurla yatıyorsun. Bu dinginlik alanında bir süre kal.
Bedeninin hafiflediğini ve sükunetle dolduğunu gözlemle. Nefesinin ritmini, çevrendeki seslerin yumuşaklığını ve sessizliğin huzurunu fark et. Bu anın içinde hiçbir şey yapmana, hiçbir şeyi değiştirmene gerek yok. Bir bebek gibi sadece var olmanın getirdiği mutluluğu hisset. Düşünceler veya duygular belirdiğinde onları nazikçe selamla ve şu an için ihtiyaç duymadığını söyle onlara. Bırak tüm düşünceler ve duygular akan bir nehirde süzülen yapraklar gibi gelip geçsin. Şu an tam da olman gereken ruh halindesin. Bunu derinden hissedebilirsin. Bedenin tümüyle gevşemiş ve derin bir dinginlikle dolmuş durumda. Dış dünyanın sesleri, düşünceleri ve kaygıları geride kalırken, odak noktan tatlı bir iç huzuruna doğru yavaşça kayıyor. Her nefes alışınla birlikte ruhunun sakin ve güvenli limanına biraz daha yaklaşıyorsun. Bu sakinlik hissi sen farkına bile varmadan zihninin derinliklerine nüfuz ediyor ve içindeki bilgelik kapılarını sessizce aralıyor.
Şimdi bu yumuşak ve şefkatli alanda şu soruyu kendine sor. Ben bu hayatta en çok ne yapmak istiyorum? Ben bu hayatta en çok ne yapmak istiyorum? Ben bu hayatta en çok ne yapmak istiyorum? Soruyu kalbinin ortasına bırak ve içtenlikle gelecek yanıta aç kendini. Alabileceğin her yanıtı sevgiyle ve cesaretle karşılamaya hazır ol. Belki yüksek benliğin sana hep düşündüğün o yanıtı vermeyecek. Belki hiç tahmin etmediğin bir yanıtla karşılaşacaksın. Belki de hayat amacına ulaşmak için bazı değişiklikler veya bazı çalışmalar yapman gerekecek. Tüm bunların senin en yüksek hayrın için olduğunu hatırlayarak gelen yanıtı sevgiyle kabul et. Şu an zihninde hemen bir cevap beliriyor olabilir. Veya sadece belli belirsiz bir duygu ya da görüntü belirip kaybolabilir. Her ne ortaya çıkarsa çıksın, onu açık bir zihinle karşıla. Dışarıdan gelebilecek tüm beklenti ve yargılardan özgürleşerek saf bir özlemle en doğru yanıtı merak et. Şu anda gündelik düşüncelerin ötesini, kalbinin ve ruhunun yumuşak fısıltısını dinleyebilirsin. Bırak bu fısıltı seni gizli hayallerine, derin arzularına doğru yavaşça çeksin.
Her nefes alışında bu içsel yolculuğun biraz daha derinleşmesine ve zihninde beliren fikirlerin canlanmasına izin ver. Gelen yanıtın seni nerelere götüreceğini merak ederken tatlı bir beklenti kalbine yerleşsin. Belki uzun süredir bekleyen bir tutku, belki de henüz tam olarak tarif edemediğin bir heyecan, belki örtbas ettiğin, kimselere söyleyemediğin bir proje. Ne gelirse gelsin, onu sevgi dolu bir merakla karşıla. Şu andan itibaren zihninde beliren her düşünceyi, her duyguyu kendi içsel gerçeğini keşfetmene yardım eden bir rehber olarak kabul et. Tıpkı bir nehri izliyormuşsun gibi bilinçaltından akan vizyonları ve ilhamları sakince gözlemle. Su nasıl akmaya devam ediyorsa, sen de içsel yolculuğunda durmaksızın akan bu rehberlik akışını izliyorsun. Eğer belli belirsiz bir esin, bir sezgi yakalıyorsan, ona biraz daha yakından bak. Ona sevgiyle yaklaştığında belki de yepyeni olasılıklarla karşılaşabilirsin. Ve tüm bunlar olurken neyi gerçekten tüm kalbimle yapmak istiyorum sorusunun cevabı giderek daha belirgin hale gelebilir.
Bırak bu keşif süreci sana zaman ve mekandan bağımsız bir özgürlük hissi versin. Nefesinin ritmine yaslan, düşüncelerinin dansını izle ve kalbinin fısıltılarını dinlemeye devam et. Bu derin rehberlik, gözünde canlanan görüntülerle, içinde yükselen heyecanla veya yumuşak bir huzur dalgasıyla kendini göstersin. Bedenin ve zihnin sana en doğru yolu işaret etmeye hazır. Yeter ki onlara kulak ver. Şimdi bu derinleşmiş farkındalık halinde bir an durup kendi gücünü ve potansiyelini hisset. Hayatında gerçekten neler yapabileceğini, neye cesaret edebileceğini düşün. Tüm bu olasılıkların içinde ışıltılı bir özgüven hissi olarak belirmesine izin ver. Sahip olmadığını düşündüğün, aslında hep seninle olan cesaretini biraz daha ortaya çıkar. Bu an tamamen senin. Varoluşunun derinliğinde saklı olan tutkuyu ve amacı keşfetme zamanı.
Derinlerde bu sorunun cevabını duyduğunda ona sımsıkı sarıl ve tüm niyetini ortaya koyarak bir söz ver kendine. Hemen yarın sahip olduğun potansiyeli hayata geçirmek için ilk adımı at. Ve tüm bu adımları atarken yüksek benliğinin seni desteklediğini, huzurlu ve sevgi dolu bir şekilde sana yol gösterdiğini hatırla. Şimdi bu güzel hisler seni sarmalamışken kendini uykunun kollarına teslim et. Uyu. Rüyanda ihtiyaç duyduğun bilgeliği alacağını bilerek derin bir uykuya dal.